27. Bölüm. Pedro Usta ile Maymunu kimdi? Anırma macerası. Hiç istemediği halde Don Quixote'ye nasıl zarar verdi? Cide Hamit, yani bu kitabın yazarı, okuyacağınız bölüme "Katolik bir Hristiyan gibi yemin ederim ki" diye başlıyor. Çevirmen bu yeminin mağripli olduğuna kuşku bulunmayan birinin ağzından ancak şu anlama gelebileceğini söylüyor. Katolik bir Hristiyan yemin verdiği zaman nasıl doğruyu söylerse, söylemek zorundaysa, Cid Hamit de tıpkı yeminli bir Hristiyan gibi gerek Don Quixote, gerek Pedro Usta ile herkesi hayretler içinde bırakan maymun hakkında bütün bildiklerini eksiksiz anlatacaktı. Evet, yazar kitabın birinci bölümünü okumuş olanlar Gines de Pasamonte diye birini hatırlayacaklardır diyor. Don Quixote, Sierra Morena'da daha başka kürek mahkumlarıyla birlikte bu herifi zincirden kurtarmış, karşılık olarak da o kötü ruhlu sapık herifler tarafından taşa tutulmuştu. Sancho'nun eşeğini çalan da yine bu Gines de Pasamonte'ydi. Don Quixote ona Ginesillo de Parapilla diyordu. Basımcılar birinci kitapta eşeğin çalınışını anlatan bu bölümü atladılar. Bazı kimseler de bunu yazarın bellek zayıflığına verdiler. Oysa sadece baskı yanlışlığıydı bu. Neyse, uzatmayalım. Gines daha önce anlattığımız gibi Albracca kuşatması sırasında Sacripante'nin atını çalan Brunello'nun yöntemiyle uyuklayan Sancho Panza'nın altından eşeğini yürütmüştü. Gines bir sürü dolandırıcılık ve suçtan ötürü aranıyordu. Suçları o kadar çoktu ki yazılsa koca bir kitabı doldururdu. O yüzden Aragon Beyliği'nde yaşamaya karar verdi. Sol gözünü bildiğiniz şekilde örttü ve kuklacılığa başladı. Bu işte de yan kesicilikteki kadar usluydu zaten. Sonra Berberistan'dan dönen tutsak Hristiyanlardan o maymunu satın aldı ve hayvana belli bir işaretle omzuna sıçramayı, konuşuyormuş gibi kulağına eğilmeyi öğretti.
Böylece donanımını tamamladı ve bölgeyi dolaşmaya başladı. Herhangi bir köye gireceği zaman çevreyi bilen kişilerden o köyde geçmiş önemli olayları, bunlarla ilgili insanları öğreniyordu. Bu bilgileri topladıktan sonra kukla oyunuyla işe başlıyordu. Gösterdiği oyunlar değişikti.
Ama hepsi de neşeli, eğlendirici ve bilinen şeylerdi. Oyundan sonra maymunu ortaya çıkarıyor, bu hayvanın şimdiki zaman ve geçmişi bildiğini ama gelecek konusunda bir şey söyleyemeyeceğini ilan ediyordu. Her cevap için 2 real istiyor, kimi zaman soru soranın meşrebine göre bir indirim yapıyordu.
Ara sıra para vermemek için gösteriye gelmemiş olan insanların evine dalıyor, Girdilerini çıktılarını bildiğinden maymuna bir işaret çakıyor, hayvan bana şunu şunu söyledi diyordu. Anlattıkları gerçeğe tıpatıp uyuyordu tabii. Böylece akıl almaz bir üne erişmiş, herkesçe aranır olmuştu. Çok kurnaz bir adam olduğu için çoğu kez cevapları hemen o anda şişiriyordu. Hiç kimse çıkıp maymunun bütün bunları nasıl bildiğini sormadığından herkesi kafese koyuyor, dağarcığını dolduruyordu. Hana girer girmez Don Quixote ile Sancho'yu tanımıştı. Bu yüzden hem onları hem de bütün dinleyenleri şaşırtması çok kolay olmuştu. Yalnız önceki bölümde anlattığımız gibi Kral Marsilio'nun kafasını uçuran, bütün süvarileri geberten Don Quixote'nin eli eğer biraz daha uzansaydı, Gines'in hali dumandı. Pedro Usta ile maymunu konusunda diyeceklerimiz bu kadar. Şimdi gelelim Mançalı Don Quixote'ye. Handan ayrıldıktan sonra Saragoza'ya gitmezden önce Ebro Irmağı ve çevresini dolaşmaya karar verdi. Cirit oyunlarına daha epey vakit vardı. 2 gün 2 gece anlatılmaya değer hiçbir şeyle karşılaşmadan yol aldılar. Ama üçüncü gün bir yokuşu tırmanırken korkunç bir davul, borazan ve silah sesi işittiler. Şövalye ilkin bunu yakınlardan geçen bir askeri birlik sandı. Askerleri görebilmek için Rosinante'yi yokuşun başına sürdü. Tepeye varınca aşağıda tahmin ettiği gibi başka başka silahlar taşıyan 200 kadar adam gördü. Kiminde mızrak, kiminde kundaklı yay, kiminde geniş ağızlı kargılar, kiminde baltalı kargılar, bir kısmında kalkan ve mızrak, bir kısmında da çakmaklı tüfekler vardı. Yamacı indi, birliğe iyice yaklaştı, bayraklarını görebiliyor, renklerini ve armalarını ayırt edebiliyordu şimdi. Bayraklardan biri sancağa benziyordu. Beyaz satendendi. Üzerine kalemle küçük bir sardunya eşeği resmi çizilmişti. Hayvanın başı havada, ağzı açık, dili dışarıdaydı. Sizin anlayacağınız tam anıran bir eşeğe benziyordu. Resmin çevresinde büyük harflerle şunlar yazılıydı: Hayır, boşuna değildi bizim müdürlerin anırması. Bunun üzerine Don Quixote, ovadaki adamların anırtılı köy halkı olduğunu tahmin etti. Bu kanısını Sancho'ya da bildirdi ve sancaktaki yazıyı yüksek sesle okudu ona. Ayrıca bu olayı anlatan köylünün anıranlar çiftlik kahyasıydı derken yanılmış olacağını, çünkü burada belediye müdürlerinden söz edildiğini belirtti.
Pek önemli bir nokta değil bu seyyör,
diye karşılık verdi Sancho.
Kahyalar zamanla belediye müdürü olmuşlardır. Belki sancakta onun için böyle deniyordur. Ayrıca bunun olayın aslına zararı da yok. İster kahya, ister belediye müdürü olsunlar, anırmışlar işte ve anırma konusunda ikisi de birbirinden ustaymış.
Sonunda alaya alınan köylülerin dalgacılara savaş açtığı kanısına vardılar. Alay edenler şakayı çok ileri götürmüştü herhalde.
Don Quijote bu gibi çatışmalardan hiç hoşlanmayan Sancho'nun kızgınlığına aldırmadan birliğe yaklaştı. Onu kendilerinden biri sanan köylüler gelişine pek sevindiler. Don Quijote siperliğini kaldırdı, sevimli ve soylu bir tavır takındı, sancağa doğru ilerledi. Birlik komutanları hemen çevresine aldılar ve şövalyeyi ilk kez gören her insan gibi büyük bir şaşkınlıkla yüzüne, gözüne, kılık kıyafetine bakmaya başladılar. Onların bu dikkatli bakışlarını hisseden Don Quijote, hiç kimse ağzını açıp bir şey sormadığı halde uyanan merakı tahmin etti, yarattığı sessizlikten yararlanmak istedi, sesini yükseltip bağırdı. "Bakın temiz yürekli insanlar, sözümün başında bir ricada bulunayım sizden. Hoşunuza gitmeyecek ya da canınızı sıkacak bir laf etmedikçe konuşmamı kesmeyin, beni dinleyin. Ama sözlerim hoşunuza gitmezse ya da sizi kızdırırsa hemen işaret verin, dilimi tutar, ağzıma kilit vururum." Köylüler ne isterse söyleyebileceğini, seve seve dinleyeceklerini bildirdiler. Bu izni koparan Don Quijote, "Baylar," diyerek anlatmaya başladı. "Gezginci şövalyeyim ben. İşim silahşörlük, görevim dertli insanlara derman olmak, başı darda kalanlara yardım etmektir. Birkaç gün önce talihsizliğinizi ve sizleri ikide bir silaha sarılıp komşularınıza saldırmaya iten şeyi öğrendim. Uzun uzun düşündüm bu mesele üstünde. Düello yasalarına göre hakarete uğramış sayılmıyorsunuz. Çünkü tek bir kişi bütün bir köy halkına hakaret edemez. Asıl suçluyu bilmediği zaman onun yaşadığı köy halkının topunu hainlikle suçlaması başka tabii. Nitekim elimizde bunun örnekleri var. Don Diego Ordonez de Lara, kralını kahpece öldüren adamın Vellido Dolfos olduğunu bilmediği için bütün Zamora kentine meydan okumuştur. Hepsine birden dil uzattığı için kentte oturan herkesin buna cevap vermeye, yapılan saldırının öcünü almaya hakkı vardı. Ama bence Don Diego da fazla ileri gitmiştir. Hatta düello yasalarını çiğnemiştir. Çünkü ölülere, çocuklara, sulara, evlere ve düello yasalarında adı geçmeyen daha bir sürü şeye meydan okuması doğru değildi. Ama neylersiniz? İnsan bir kez öfkelendi mi hiçbir engel tanımaz. Ana baba sevgisi bile vız gelir. Bu duruma göre tek bir kişi bir krallığa, bir devlete, bir beyliğe, bir kente, bir yerde yaşayan halkın tümüne hakaret edemeyeceğine göre var olmayan bir saldırının öcü de alınamaz demektir. Eğer özellikle çocukların ya da ayak takımının sersem, patlıcan, balina yavrusu, sabuncu gibi adlar taktığı insanlar da her dakika kendilerine bu adları takanlarla kavgaya tutuşsa halimiz nice olurdu?
Sersem, Cazoleros ya da Cazaleros, sersemler. Cazallo adında biri idam sehpasına çıkarıldığı anda korkudan can verdiği için Valladolid kentinde yaşayanlara bu ad verilmişti. Patlıcan, patlıcanın pek bol olduğu Toledo halkına takılan ad, balina yavrusu, Madridliler, sabuncu, sabun fabrikalarıyla ünlü Getafe halkına verilen ad. Bu kentlerde oturanların habire kavga dövüşle, öç almayla uğraşmaları, her tartışmanın sonunda kılıca el atmaları gerekirdi. Hayır hayır, Tanrı böyle bir şeye izin vermez, göz yummaz. Bilge ve ihtiyatlı kişiler, düzenli devletler ancak şu dört nedenle silaha sarılmalı, canlarını ve mallarını tehlikeye atmalıdırlar. Ya Katolikliği korumak için, ya en kutsal ve doğal hakları olan canlarını korumak için, ya onurlarını, ailelerini, mallarını savunmak için, son olarak da krallarını korumak üzere giriştikleri haklı bir savaşta. Bunlara beşinci bir neden eklemek gerekirse, aslında bu ikinci maddeye girebilir ya neyse, yurt savunması için de diyebiliriz. Bunların dışında silaha sarılmayı haklı gösteren akıllıca bir iki sebep daha sayılabilir. Ama saldırıdan çok bir şakaya, dostça bir takılmaya benzeyen şeyler için kılıç çekmek, bence sağduyudan yoksun olduğumuzu belli eder. Dahası var, haksız yere öç almaya kalkmak, hangi öç haklıdır ki zaten, düşmanımıza bile iyilik etmeyi, bizden nefret edeni bile sevmeyi emreden kutsal dinimize aykırıdır. Bu ilk bakışta uyulması zor bir buyruk gibi görünüyor ama aslında yalnız Tanrı'dan çok dünya yaşamına, ruhtan çok tene bağlı insanlar zor bulur bunu. Bizler gibi insan kılığında dolaşan, hiçbir zaman yalan söylemeyen, söylemesine imkan bulunmayan, ahlaki yasaları getiren İsa Efendimiz, böyle bir zorunluluğun insana tatlı ve hoş geleceğini söylemiştir. Ayrıca yapılması olanaksız şeyler de istememiştir bizden. Demek ki baylar hem dünyasal hem de tanrısal yasalar gereğince öfkenizi yenmek zorundasınız. Bizim efendi din bilgini değilse şeytanlar götürsün beni, dedi Sancho kendi kendine. Baksana tıpkı papaz gibi konuşuyor. Don Quijote şöyle bir soluk aldı ve herkesin sessizce kendisini dinlediğini görünce söylevine devam etmek istedi. Tam lafa başlamak üzereyken efendisinin susmasını fırsat bilen ince fikirli Sancho atıldı. Bir zamanlar solgun yüzlü şövalye, şimdi ise aslanlı şövalye diye bilinen efendim Mançalı Don Quijote pek ciddi bir beydir. Liseyi bitirmiş insanlar kadar Latince ve Yunanca bilir. Söylediği her şey, verdiği her öğüt askercedir. Düello konusundaki bütün yasaları, bütün töreleri avucunun içi gibi bilir. Onun için yapacağınız en iyi iş öğüdünü tutmaktır. Nitekim bir eşek anırması duyunca kızmanın ne kadar saçma olduğunu da gösterdi size. Şimdi hatırlıyorum da küçükken aklıma esti mi anırırdım ve hiç kimse buna engel olmazdı.
Öyle güzel, öyle üsturuplu anırırdım ki köydeki bütün eşekler sahirci sanıp karşılık verirdi bana. Oysa biz de ana baba kuzusuyduk. Hem iyi bir ana babanın çocuğu. Bu yeteneğimle köydeki en usta kişileri bile bastırdığım halde hiç kimseye kızmazdım doğrusu. Yalan söylemediğimi görmek isterseniz dinleyin bakın. Bu anırma işi de yüzmeye benzer. Bir kez öğrendiniz mi ömrünüzce unutmazsınız. Ve sonra iki elini ağzına götürdü, öyle bir anırdı ki bütün ova çınladı. Hemen yanı başında duranlardan biri Sancho'nun kendileriyle alay ettiğini sandı, elindeki kalın sopayı kaldırdığı gibi sırtına indirdi. Aman zaman demeye kalmadan yere yıkıverdi zavallıyı. Seyisini kötü durumda gören Don Quijote kargısını doğrultup yardımına koşmak istedi. Ama bir sürü insan vardı aralarında. Sancho'nun yanına gidip öç alması olanaksızdı. Derken yaman bir taş yağmuru başladı. Bir sürü yayın, tüfeğin kendisine çevrildiğini gören Don Quijote yüz geri etti, Rosinante'yi mahmuzladı, hayvanın becerebildiği kadar hızla aralarından sıyrıldı, bu büyük tehlikeden kurtulabilmek üzere Tanrı'ya yakarmaya başladı. Her an bir kurşun yemekten korkuyor, yaralanıp yaralanmadığını anlamak için ikide bir soluğunu kesip kendini yokluyordu. Ama köylüler onu korkutup kaçırmakla yetinmişler, taş yağmurunu kesmişlerdi. Yerde baygın yatan Sancho'yu tuttular, eşeğinin sırtına yatırdılar, efendisinin ardına saldılar. Sancho'ya kalsa yolu bulamazdı ama Rosinante'nin kuyruğundan ayrılmayan karakaçan bu işi kendi başına becerdi. Epey uzaklaşmış bulunan Don Quijote de geri döndü, Sancho'nun yapayalnız geldiğini görünce durup bekledi. Öte yandan köylüler de akşama dek savaş alanında beklediler, rakipleri görünmeyince ağızları kulaklarında güle oynaya köylerine döndüler. Eski Yunan törelerini bilselerdi, oraya bir yengi anıtı dikerlerdi herhalde.